Bir şey demem, geldiğimde görürsünüz ha.
Gelsin onarsın da görelim. Kim kimi onarır göstereceğim ben.
Ha. Vallahi şikta şerliyle hiçbir şey olmaz.
Ha, tamam mı?
Bugün zaten benim uykularım kaçtı senin gelinin yüzüne. Daha ömrümde öyle görmedim yani.
Aynen öyle.
Gidip gelininizi mi öpmüşsünüz?
Benim de gelinim var. Benim evime geldim. En düşük puanı da verdiler.
Evet.
Mesela hiç saygısızlık yapmadım.
Yok.
Yok yok, o da yapmadı. Evet.
Hep böyle el açması yaptı benim gelinim.
Tamam, çok güzel yaptı.
Tuncay da yapmadı, size öyle geldi.
Hep dual yemek yaptınız siz.
Tuncay da yapmadı. Tuncay'ın karakteridir öyle. Yemin ederim size karakteridir öyle.
Ha, karakteri tamam. Hayır öyle olmaz.
Onu bütün Kıbrıs sever.
Gelin kızımızı biraz saygılı olur
Evet evet.
Onu bütün saygılıdır,
kayınvalidelere,
Saygısızlık yapmadı.
saygılıdır.
büyüklere.
Saygısızlık etmedi. Siz kendiniz öyle görürsünüz.
Vallahi bana açık şu omuzumda ağrıyor ya.
Hala omzunda bir
Gelin dediğin gelin önünde.
Evet,
ağırlık üstüme
Gelin dediğin
ağırlık var.
ağırlık çöktü.
çok abartılı yaptılar. Çok abartılı. Yani ya da karakterleri daha farklıdır. Yani onlara biraz ters düşmüş olabilir ama biz böyleyiz.
Ha.
Evet, konu dağılıyor. Hellimli zeytinliği duymak istiyorum sizden.
Canım güzel, tadı güzel ama gene yani pişmemiş hamursu içi. Biraz daha yani içinin şeyi eksik, yeşilliği eksik.
Altı azıcık kızarmamış.
Yeşilliği.
Evet. Hı. Bunu
Nanesi eksik diyorsun sen.
Nanesi.
ıspanaklı olacak mesela kollandırı.
Buna ıspanak koyulmaz ki. Bu zeytinli.
Bu zeytinliğe korum ben canım, konur.
Yok, koyulmaz ıspanak.
Konuyor. Çok güzel oluyor.
Konulmaz.
Bu ara öğünde mesela çayla yapılır.
Aa. Ispanak böreği mi, zeytinli mi olur?
Hayır, hep katarız biz zeytinliği.
Ispanak böreği ayrıdır, zeytinli ayrıdır.
Mesela içine kollandırarak da doğrarız. Böyle ıspanak da koruz, daha güzel olur.
Hollanda sevmiyor ki zaten.
Hellimli zeytinli şey yani hamurdu yani, pişmemiş. Çocuk kız yetiştirememiş galiba.
Tavuk dolması. İlk kez Kıbrıs'a biz getirdik dedi.
Evet, geliyor.
Yoktu burada dedi, biz getirdik. Öyle midir? Tavuk dolması ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Ailesi de aşçıymış. Nasıl bir seçim? Zor mu, kolay mı, doğru mu, yanlış mı? Kıbrıs'a özel mi? Var mıydı daha evvel yoksa sonradan mı geldi?
Yok, benim bildiğim, ben kendimi bildiğim bile tavuk dolması var. Şaştım kaldım ilk defa getirdiler Kıbrıs'a.
Öyle dediler.
Biz kendimizi bildiğim bileli tavuk dolması var.
Evet,
Öyle mi?
Her bölgede var.
evet canım var.
Hiç olur mu?
Yani yaparız, her zaman yaparız.
İlk defa duyarım. Yok mu, yok mu Sevgi Hanımcığım?
Haftada mesela yapmasak da 2 haftada bir dolmasını yaparız.
Ya hiç olur mu yahu? Ben mesela kendimi bildiğim bileli tavuk dolması var.
Yaparız.